Sevgili izleyiciler, yine baş fizyoterapistimiz İlayda Polat'la kadın ve erkek arasında boy uzatma ameliyatından sonraki farklılığı konuşacağız. Evet sevgili izleyiciler, baş fizyoterapistimiz İlayda Polat'la beraberiz. İlayda Hanım, e, şimdi kadın ve erkek kasları bilimsel olarak da yoğunluk olarak birbirinden farklıdır. Bu süreçte ameliyatta, ameliyat sonrası boy uzatmada kadın ve erkeğin iyileşme süreci farklılık gösteriyor mu?
Bu aslında çok fazla aldığımız bir soru. Hani bazı kadınlar endişelenebiliyor. Acaba bunu sadece erkekler mi yapabilir, sadece bunu erkekler mi tolere edebilir diye. Ama e, birçok kadın hasta var ki, yani ağrı açısından önce konuşmak istiyorum. Ağrı için net bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü her insanın ağrı toleransı çok farklı. Yani gördüğümüz bazı kadın hastalarda ağrı çok minimalken bazı erkek hastalarda ağrı şiddeti çok fazla olabiliyor. O yüzden öncelikle hani e, kadın olup da bu ameliyattan korkmamaları gerektiğini söylemek istiyorum. Ağrı açısından hiçbir fark yok aslında. Kassal olarak bakacak olursak da kadınlar aslında daha esnek bir kas yapısına sahip. Anatomik olarak biz buna sahibiz. Ama erkeklerde de kas kütlesi, kas kuvveti daha yüksek. Uzatma sürecinde bizim her zaman istediğimiz şey aslında sadece kas kuvveti değil, kas esnekliği. Biz her zaman kas esnekliği üzerinden gitmeye çalışıyoruz. Kas ne kadar esnekse o kadar kolay uzayabilir diyebiliriz. O yüzden aslında kadınların burada bir avantajı var. Yani bu dezavantaj değil kesinlikle, kuvvetsiz kas gibi düşünmeyelim. Esnek olduğu için bir avantajları var kadınların. Erkeklerde de şöyle bir durum var. Kuvvetli kas her zaman daha hızlı gerilmeye meyilli bir yapıdadır. O yüzden erkeklerde hani yüksek kas kütlesine sahip kişilerde eğer hiç esneme çalışmamışsa çabucak bir gerilme gözlenebilir. Aynı zamanda kadınların pelvis yani kalça yapısı da çok farklı bir özellikte. Bizim lordoz dediğimiz bel boşluğumuz kadınlarda daha fazla erkeklere oranla. O yüzden postürde kadınlarda biraz daha bozulmalar görebiliyoruz erkeklere nazaran. Bu da kas kuvveti, yine pelvis anatomik yapısından kaynaklanıyor.
Bu toparlanma sürecinin başlaması için illa uzama sürecinin bitmesi mi gerekli?
Öncelikle toparlanma süreci nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Hastanın hedefine göre tabii ki bu değişir. Hastanın e, hedef santimine ulaştığı andan itibaren, yani uzatmayı durdurduğumuz andan itibaren yüzde yüz normal hayata dönüşüne kadar olan sürece biz toparlanma süreci diyoruz. Ve bu tabii ki kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor, kas yapısına göre farklılık gösterebiliyor ya da hasta, bazı hastalar bu ameliyatı yapmadan önce uzun bir süre çalışıyorlar, esneklik çalışıyorlar. Buna göre farklılık gösterebilir. Net bir şey kesinlikle söyleyemem ama bunun uzayıp, yani sürecin uzayıp kısalması tamamen uzatma sürecindeki tedaviye bağlı aslında ve yapılan ameliyat yöntemine, yapan doktora da bağlı aslında. Ee, ikisini ayrı keskin çizgilerle ayıramayız. Bu çok yanlış. Tabii ki beklemiyoruz uzatma sürecinin bitmesini. Biz burada e, fizik tedavide amaçladığımız şey hasta uzarken tedaviyi, yani toparlanma sürecini de bir arada götürmek. Bunu nasıl yapıyoruz? Burada yaptığımız e, egzersizlerle, kullandığımız yüksek teknolojik ürünlerle gerçekleştiriyoruz. Sadece manuel terapiyle bunu yapmak gerçekten e, düşünülemez. Yüksek teknolojiyi şu an iyi ki var, günümüzde iyi ki var, iyi ki kullanıyoruz. E, ikisini bir arada kullanmak hastayı çok daha kısa sürede normal hayatına döndürüyor aslında. Yani içten olan sistemi ameliyat olan hastalarda yer çekimsiz koşu bandımızı bütün süreç boyunca kullanıyoruz. E, bu süreç zarfında normal yürüme paternini ağrısız bir şekilde gerçekleştirebildiği için hasta e, yürüme kaslarında hiçbir kayıp gözlenmiyor aslında kuvvet açısından. Esneklik açısından manuel olarak ya da cihaz terapilerimizle, lazer, burada kullandığımız lazerlerle e, minimale indirmeye çalışıyoruz.
Peki hastalar merkeze geldiler, ameliyatı oldular ve bu uzatma süreci dediğimiz o süreç var ya, işte kişinin hedeflediği sekiz santimi buldu. Kişi sekiz santime ulaştığında onun hedeflediği bu süreci tamamlamış oluyoruz. Buradan sonra tedavi devam mı ediyor yoksa merkezden onu uğurluyor muyuz? Yani uzama bittikten sonra da kalmaya devam etmesi gerekiyor mu?
Buna yine kişiden kişiye değişen bir cevabı var aslında. Ee, bu süreçte, yani uzatma sürecinde ne kadar iyi çalışmış bir hasta ise aslında evine o kadar erken dönebilir diyebilirim. Yani tembel bir hasta ile gerçekten çalışkan bir hasta, yani bizimle uyum içerisinde çalışan bir hasta arasında çok büyük fark görüyoruz. O yüzden bu süreci ne kadar iyi kullanan bir hasta varsa normal hayata dönüşü de o kadar hızlı oluyor. Ve tabii bizim burada çok farklı hasta tipleri var ve bizim kullandığımız çok farklı uygulamalar var. Çok geniş bir spektrum. Burada profesyonel bir ekibin Hasta vücutlarını, hasta tiplerini tanıması ve hangi hasta tipine hangi tedavi yöntemini uygulayacağını bilmesi çok önemli.
Hep burada kaslardan bahsediyoruz. Burada kemiklerin rolü ne?
Aslında kasları hani recovery'de, yani toparlanma sürecinde tek başına görmemiz mümkün değil. Kemik de burada çok büyük rol oynuyor. Bu dıştan kapalı sistemde ya da içten kapalı sistemde bizim hastalarımız desteksiz bir şekilde yürüyebiliyorlar. Kemik de aslında yükle beslenen bir yapı. Yani ne kadar yürürseniz, ne kadar vücudunuza yük bindirirseniz, mikro yüklerden bahsediyoruz. Kemik gelişimi o kadar hızlı ilerliyor aslında ve biz bu içten kapalı sistemde ve daha sonra atıyorum dıştan cihazı olan hastalarımızda cihaz çıktıktan sonra kullandığımız yer çekimsiz koşu bandımızla hasta yürüyebilir, ağrısız, jogging yapabilir, koşabilir, hatta zıplayabilir. Bu tarz aktiviteleri gerçekleştiren hastada da e, kemik gelişimi hızlanır. O yüzden kemiği ne kadar çabuk iyileştirirsek aslında toparlanma süreci de o kadar hızlı gerçekleşir. Bunun yanı sıra kemik gelişimini, yani osteoblastik aktiviteyi ultrasonik dalgalarla uyaran bir cihaz da kullanıyoruz. Bu şekilde kemik gelişimine en hızlı şekilde ulaşmak ve hastayı tekrar günlük yaşamına dönüşüp beş altı kat hızlandırmış oluyoruz ve biz bunu aslında zaman makinesi de diyebiliyoruz. Çünkü bizi aslında beş altı kat ileri götürmüş oluyor.
İlayda Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.